Merhaba arkadaşlar. Bak kahvaltı yapacağım. Ekmeği kopardım. Ekmeği kopardım. Ekmeğin içinden ip çıktı. Bakın şöyle bakın. Görüyorsunuz değil mi? BİM'in karşısından aldım ben bu ekmeği. BİM'in karşısından. Su vermez yolundaki BİM'in karşısından aldım. Bak. İp ip. Bak ipe bak. Azıcık ip gelmiyor ha. Bak. Bak geliyor mu ip? İp gelmiyor bak. Görüyorsunuz değil mi? İp asılıyorum, ekmek de geliyor bak. Gördünüz mü? İp bu. Ne yapalım? Hı? Ne yapalım biz bunu? İp mi yiyeceğiz? Bugün sabahleyin kahvaltı yapmak için masaya oturdum ama ekmeği ikiye böldüm. Ekmeği ikiye bölünce yani şöyle bir ip çıktı ortaya. Emirdağ'dan aldığım ekmekte. Şöyle bir ip çıktı ortaya. İpi gösterebilir misin? İpi bak çekiyorum. Ekmek de gidiyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani bu ip. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Benim 4 tane çocuğum var. Bunu yeseydi, bu ekmeği yeseydi yani midesinde, bağırsaklarında dolaşsaydı, belki de hasta olsaydı, belki bunun sorumlusu kim olacaktı? Yani şimdi şöyle söylüyorum. Emirdağ Belediye Başkanımız bütün fırınları denetlemesini istiyorum. Yani sonuçta insanız yani. Bu ekmek bu şekilde yenmez. Yani af buyurun, Kemal Sunal'ın aynı filmdeki gibi çekiyorsun çekiyorsun ekmek geliyor. Biz de çekiyoruz çekiyoruz ekmek geliyor. Yani yapacak bir şey yok. Bunu bir denetleyelim. Belediye başkanımızdan rica ediyorum. Bir denetlesin bunu. Bak hala geliyor. Görüyorsun değil mi? Teşekkür ediyorum.